Yepyeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz zehir duruyor. Artı olarak bunlar duruyor. Yani sadece kolyeyi sattık. kırk üç won'a yakın bir paramız çıkıyor. İyidir, güzeldir. E şimdilik idare eder yani. Bu bölümde de bildiğiniz gibi bunlar bugün satılmazsa yarın artımızı basacağız inşallah. Şimdi de şu kralla bir ticaret yapacağız. Bölümü de burada açıyorum. kırk üç won gördüğünüz gibi paramız var. Hadi geçelim videomuza. Dediğimiz gibi ilk ticaretimizi de yapıyoruz. Görmüş olduğunuz kırk iki level bir arkadaşla. YouTube'dan ulaştı. Onun sayesinde ticaret yapıyoruz. Öncelikle itemleri gösterelim. Çok süper bir zırh. Çok hoşuma gitti. bin beş yüz I P, on I P absorbesi var. on beşte oku var. Art dört full rush, siyah çelik, art dokuz yansıtma. Bu çok süper zırh bence. İyi fiyata gidebilir. Kuşak normal bir kuşak. iki won, iki buçuk won civarı gider. Diğerlerinde siz bakarsınız krallar. Tamamımıza tıkladık mı her şey oluyor. Tamamdır ticaretimiz. İnşallah burayı daha yüksek fiyata satarız. Bu arada krallar daha yeni keşiş plakayı görmüş olduğunuz gibi arkadaşa verdik. Neden verdik? Zaten size sormuştum. Hediye gelmişti bu. Bir arkadaş istiyor, ona verebilir miyiz dedi. Siz de tamam demiştiniz ama arkadaş gelip istemedi de ben de bir şey de demedim o yüzden. İlk bu arkadaş isteyince ben de vermek istedim. Sıkıntı yok zaten, hediyeydi. Hediyeyi de hediye etmek sünnettir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada adam da gitmiş yani, alan kral gitmiş. Artı basmış bir güzel altı sıfır keşiş plakaydı biliyorsunuz. Yansıtması da gitmiş. Geçmiş olsun diyelim. Hediyemizi de verdik. Mundar olmuş biraz. Neyse bakalım bölümümüze devam edelim. Tekrardan üç parça item bulduk görmüş olduğunuz gibi. Bunları da hemen alıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Hepsini iki won alıyoruz bu arada. beş efsun artı bir. beş efsun artı altı bir korku maskesi artı olarak. on beş ateş var bunda da güzel bir won edebilir. bir won'a koyarım büyük ihtimal. Görmüş olduğunuz zırh da siyah çelik artı dokuz yansıtmalı. bin beş yüz I P'li on beş kılıç filan fistan öyle dandik yanları. Sadece H P'si var yani önemli olarak. Yansıtması güzel olduğu için alıyorum bunu da. ki ona anlaştık burayı. Ne demiş bir bakalım. Tabi dostum diyor. Video gireceğim falan dedim. Kabulümüzde basalım. iki ona bize hayırlı olsun. Arkadaşı da hayırlı olsun. Bol günlerde harcar inşallah. Hadi bakayım kral, iki won verdik işte. O da oyundan falan mı düştü? Ne yaptı acaba? Ha geldi, tamamdır. Kalbimizi de atalım. Arkadaşa tekrardan hayırlı olsun. Güzel bir satılık dolunay kılıcı buldum. Aslında kendime almak istedim ama bayağı pahalı yani. Çünkü çok güzel efsunlar var. Tam kulelik elit efsunlar var. Göstermek istiyorum. Ortalaması da biraz otuz altı otuz yedi olsaymış çok mükemmel olurmuş aslında. otuz iki ort, on kritiği var. yirmi de ölümsüzü var. Süper bir şey yani. Anlatamam. Görmeniz lazım diyor da görüyorsunuz da zaten.
Ne kadar komik.
Bunu artı dört taşlayacak arkadaşımız. Şurada gördüğünüz pi kusursuz var ya. Artı dört taşlı yapacak. on on fiyat istiyor. Alt üstü konuşursunuz. Talip olan varsa arkadaşa P M atabilir. Kalbimizi atalım. Dediğim gibi arkadaşa P M atabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Artı sekiz korku maskesini seksen M'ye kurmuş. Bunu çekelim krallar. Bir ona satılır sanırım. Satılmazsa da doksan M'ye satılır. Böyle kalbimizi atalım. Teşekkür ediyorum kendisine. Tekrardan ticaret sekmesini açtık. Ticaret yapacağız. Görmüş olduğunuz itemleri bayağı on iki parça mı? on iki parçadan iki parça eksik. on parça olması lazım. Gösterelim. Burayı toplam bir won on M'ye anlaştık. Normalde piyasası zaten bir buçuğa anca gider bura krallar.
Şöyle bir gösterelim size burayı. Arkadaş da yeni başlamış. E, bir won vermiştim. Yeni başladık falan dedi. Takipçimizmiş de kendisi. bir won on M verir misin dedi. Canın sağ olsun, on M sıkıntı olmaz dedim. Kalbimizi de basalım. Şunu da kapatalım. Kalbimizi de attık mı? Arkadaş hayırlı olsun. İnşallah bol fiyata satarız. Bayağı yine item topladık. Teşekkür ediyorum kendisine. Bunları da verecek sanırım. Bir bakalım ne oluyor. Bekleyelim biraz. on M'ye de burayı saymış olalım. Kendisine teşekkür ediyorum. Zaten on M'ye fazla vermiştik. Sağ olasın diyelim. Bir de ticaret camıyla kaşmir çekelim. Depomuz bayağı dolacak gibi krallar. Neyse bakalım canlarım. Ben şimdilik şeyimi yapayım. Neydi onun adı? Cam mı alayım? Kaşmirimi alayım. Bir tane de şurada bir arkadaş vardı. O mitsi simya satıyor. Onunla da anlaşırız. Camdan fiyatlarına bir bakayım. Bayağıdır camdan fiyat bakmıyoruz. Fiyatlara bakayım. O iki tane simyayı da alırız. Demiş olduğum iki parça simyayı şu an almak üzereyiz. sekiz won artı olarak kırk M'ye anlaştık burayı. Krallar bilginize simyaları bir gösterelim. C P absorbeli tek C P absorbe efsunu var. Böyle bir gren artı olarak böyle bir de on x var. Yani duvar bir on x var. otuz M daha verdik mi? Bura tamamdır. Hayrını gör diyor. Ee, video selam yollamış. Buradan kendisine de selam olsun diyelim. otuz M'sini daha verdik mi bu iş tamamdır krallar. Ee, simyalar bizim olmuş olacak. İstediğimiz fiyata satacağız inşallah. Burada yaklaşık dokuz won civarında anca satarız büyük ihtimal. dokuz won ederse güzel paradır. Şöyle e, yirmi oldu. Son on M'si kaldı. Ticarette gelsin onu da veririz. History'de de birkaç item anlaşabilirsek anlaşacağız. Anlaşamazsak da yapacak bir şey yok. on M daha verdik. Bir tane de kask koydu buraya. Sanırım hediye veriyor. Kendisine de teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim kral diyelim. Hediye dedi, dediğim gibi kendisi. Teşekkür ediyorum tekrardan. otuz M ediyormuş. Bilmiyorum. Bayağı ed-, belki de eder. Belki de etmez. Fikrim yok yani yüksek level item olduğu için. Sen de seviliyorsun kral. Tekrardan hayırlı olsun. History arkadaşımıza anlaşacağız dedik. Anlaştık. İtemleri bir gösterelim. yüz tane sağlam yaklaşık altı bin eder burası. Yani altı binen rahat gidiyor. Artı olarak görmüş olduğunuz V S'lik zırh var. Bunun piyasası da tahminim sekiz dokuz on eder. Oyunu bırakıyormuş. Yani alıcı bulursak yedi sekiz ona gidebilir belki. E, efsunlarını görüyorsunuz. Tabii ki siz alıcı çıkarsanız uygun fiyata da bırakabiliriz. E, şu itemler de yanında bonus gibi bir şey sayılır krallar. Kabulümüze basıyoruz. on won parayı aldık burayı. Kendisine hayırlı olsun. Bize de hayırlı olsun. İnşallah bol fiyata satarız. Depomuzu ayarlamış bulunuyorum krallar. Ben de depoyu kurdum, böyle bekliyorum. Fiyatları yani tek tek koyuyorum. bir won yazıyorum. Yok. bir won yazıyorum. Yok. Yani bir won yazıyorum. Atıyorum. Enter'lıyorum. Normalde Kaşmir'de olması lazım. Gitmiş Kaşmir almayı, Kaşmir'e basmayı unutmuştuk. Normal depo paketiyle vuruyoruz.
Amına koyayım.
Büyük ihtimalle yak sınırı da diyecek de. İnşallah demez, demezse mutlu olurum yani. Şöyle tamamımıza tıklayalım. Fiyatları gösterelim. Yeni aldığımız itemler filan filan hepsini gösteriyorum. Eski, yeni fark etmez krallar. Siz şöyle bakarsınız fiyatlara ortalama olarak ne olduğuna, ne bittiğini.
Böyle hepsini gösterdiğimize göre tamamımıza tıklayalım. Oo güzel. Depoyu vurdu. Bu sefer kontrol ettim. Geçen sefer bir yanga item koymuşuz. E, nereden koyduysak yani. Dalgınlığımıza denk gelmiş. Neyse bakalım. Şimdi bir daha kontrol ediyorum ben. Kaydı kapatır öyle kontrol ederim büyük ihtimal. Burası satıldıktan sonra tekrardan ticarete devam. Tekrardan merhaba arkadaşlar. İtemlerimizi biraz sattık. on bir won yani yirmi bir won paramız olmuş. Biraz sağlam ip gitti. Gördüğünüz gibi üç wonluk daha duruyor. Artı olarak geçen bölümden kalan şey vardı. Neydi? Hançer vardı. O da gitmiş. Birkaç parça item daha gitmiş. Onları da şimdi aklımda tutamıyorum. Bir tane demir kask vardı. O da gitmiş. Neyse bakalım şu iki simyayı dokuz won pardon kaça alıyorduk? yedi buçuk won'a bunu, altı won'a da bunu, on üç buçuk won'a alıyoruz yani. dört won, dört buçuk won'un da normal yank vereceğiz. Simyalar düz duvar e, simyalar bildiğiniz gibi. Piyasası yaklaşık olarak elmas yedi yüz elli alıyoruz. sekiz yüz elliden satacağız inşallah. Öbüründe altı yüzden alıyoruz. altı yüz kırk beş altı yüz kırk altı gidiyor o da. Yani ikisinden toplamda bir won'a yakın, bir buçuk won'a yakın bir karımız olacak. Şimdi de deposunu kur. dört yüz elli maillik daha deposunu çektik. Bunu geri verelim. Baya büyük inci yani lazım olabilir krala. Hiç yazalım şuradan bir. Ne diyor? Bunu da mı satacak? Bir bakalım. altı gün yirmi saat. Buna kaça kral diyelim. Bildiğiniz gibi silah fişinde anlaşmak üzereydik. Yani anlaşacaktık. Kral oyundan attı. Sanırım giremeyecek. Ya internete gitti ya elektriğe gitti. Bir şeyler oldu yani. Şimdilik biz pazarımızı kuralım. Kendisi gelirse tekrardan itemini alırız. Aldığımız iki simya da belli. Ortada şu anlık krallar. Burayı ne kadar aldık? on üç buçuk won aldık şu ikisini. Bu görmüş olduğunuz bu sekiz buçuk won'da camdan geziyor. altı buçuğa da yaklaşık olarak yani altı buçuğa da buraya geziyor. on beş won desek bir buçuk won'a yakın bir kar bırakacak bize inşallah. Şimdi gidelim depomuzu kuralım tekrardan. Zaten para bitti sayılır. yedi yüzden para kalmış. Dediğim gibi depomuzu kuralım. Pazarımızı tekrardan kurmuş bulunuyoruz krallar. Şöyle fiyatları hafiften göstereyim size. altı won bu, sekiz won da bu, yani otuz üç yanları var otuz üç olarak. Toplam ikisi on dört won desek. Burada da sekiz won var. yirmi iki won, yirmi üç won, yirmi dört won para var şu simyalarda görmüş olduğunuz gibi. yedi de burada var. otuz bir hatta otuz iki won para var burada simyalarda. otuz üç, otuz dört, otuz beş desen. E, şu zırh var. V S'lik zırh, bu para edebilir. otuz beş, beş de buna desen kırk, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk yedi, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, şöyle elli beş olsa elli altı, elli altı, elli yedi won olmuş gibi duruyor. Şimdilik tabi kaba bir hesapla bu yani. Tamamdır, pazarımızı buraya bıraktık. Son olarak fiyatları bir kontrol edeyim. Tamamdır. Bu pazar tekrardan şöyle üç dört saat açık dursun. Daha önceki pazar bir iki üç saat açık durdu. yedi sekiz wonluk satış olmuş. Yani piyasa hafiften canlanmış diyebilirim. Çünkü satış olmuyordu eskiden, koyuyorduk. Bir gün iki gün bekliyorduk. sekiz dokuz won anca satılıyordu. Şu an e, görmüş olduğunuz gibi iki üç saat içinde sekiz dokuz wonluk bir satış olmuş. İnşallah şöyle bir üç saatte de on beş yirmi wonluk, hatta şu simyaların hepsi giderse çok memnun olurum diyorum. Neyse bakalım, laf fazla uzatmadan iki saat sonra görüşürüz. Sabah oldu krallar, tekrardan pazarımızı bozduk tabii ki. beş parça mı? beş parça item yakaladık. Görmüş olduğunuz gibi on dokuz won artı sekiz yüz on iki M var yani.
yirmi yedi won, on iki M olmuş şu an. Artı olarak şu itemleri alıyoruz. Dediğim gibi altı yirmi beşten alıyoruz buraları. altı on, on M'sini bir koyalım. Şöyle kabulümüzü de basalım. Tamamdır. Son on beş M kaldı. Onu da yavaş yavaş veririz şimdi ticaret açıldıkça. Şöyle bir on M daha. Hadi bakayım. Ee, şöyle bir on daha gitti. Ne demiş? Video selamlar diyor. Buradan kendisine de selam olsun. Bir beş M daha verdik. Bu iş tamamdır. Kalbimizi de atalım. Kendisine teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Dünkü kral geldi on altı Haziran iki bin yirmi var ya. Geldi bir yirmi beşten yine bir silah fişi koydular. E, altı günlük diye mi? altı günlük tamamdır. bir elliye satarız. yirmi beş M'den kar koysak buraya bir buçuk iki ona yakın kar çıkıyor. İnşallah satarız burayı. Pazarımda da kalan eşyalar anlaşamadık. Onu kendileri yani onu kendisi satsın, sıkıntı yok. Biz şimdi depomuzu kurmaya geçelim. Pazarımda tekrardan anlaştık arkadaşlar. Şu on beş şimşek artı on ip absorbe zırh var. bir buçuk ona alıyoruz. altı günlük kendisi, yani zırh dediğim kostüm. bir buçuk ona anlaştık tekrardan. Pazarımızı kuracaktık ama geldi şu zırhı da al elimde kalmasın dedi. Ben de tamamdır kral dedim. E, ne demiş bir bakalım. yüz elli M olsa iyi olur diyelim. Şimdi yüz elli M'ye kursa iyi olur çünkü bende yank çok şu an. Yank çok olduğu için gitsin yani ona çeviriyoruz. Boşa gidiyor on beş M, yirmi M sürekli gidiyor yani. Şöyle bir bakalım. yüz elli M'ye kurdu, hemen çekiyorum. Kalbimi de atıyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İnşallah senden aldığım fişleri bol fiyata satarım diyorum. Hadi gidelim artık pazarımızı kuralım. Depomuzu hemen hazırladım tabii ki. O kadar item aldık, o kadar şey yaptık. on sekiz on paramız kalmış son olarak. Şu an zehri düşeceğim hatta biraz krallar. Bunu biliyorsunuz iki yirmi beşe aldık. Sürekli dörde deniyoruz. Bir üç won'a deneyeceğim. Gitmezse eğer, yani iki üç saat içinde gitmezse, saat şu an onu yirmi iki geçiyor. Yani sabah saatleri saat on. Eğer gitmezse krallar bunu yaklaşık olarak artı sekiz artı dokuza kadar deneyeceğiz. Şimdi fiyatları gösteriyorum size. Aldığımız silah fişler sabit fiyat bir elli beş hepsi krallar şu an. E, bunu bir altmış beş attım belki gider yani hiç belli olmaz. Artı olarak kobra giysisi, e, bu güzel olanı yani on ip atıyor on beş şey üç won'dan deniyorum. Gitmedikçe düşeceğiz inşallah bunu. Artı olarak diğerleri aynı fiyat hepsi krallar. Şöyle bakarsınız siz tekrardan isterseniz tabii ki. Biraz da simyalardan düştüm ama şu an hala on beş M bunda kar var. otuz M'de bunda kar var krallar. Giderse tabii ikisi de bu fiyattan gider büyük ihtimalle. Şöyle tamamımıza tıklayalım. Depomuz kurulu şu an. Yerinde görüyorsunuz. Yonağın az bir ilerisi. Daha önce burada general falan açtılar. Sürekli depoları bozuyorlar. Gece kurdum, sabah kalktım. Şehir atmış mesela. Neyse bakalım. Daha fazla uzatmayalım. Boş yapmayalım. iki üç saat sonra görüşürüz. iki saat falan geçti krallar. Hemen pazarımızı bozduk tabii ki. Şimdi şöyle bir üç parça item buldum. Onları gösteriyorum size. on şimşek. Onda görmüş olduğunuz gibi şeytan olan bir tane korku maskesi. İp üretimi de var artı olarak. on ip absorbe, on şimşek, on şeytan, cennet bilezik. Art dokuz, otuz üç, ort, dört şeytan, iki oklu, yanlar pek değerli olmayan bir zehir kılıcı. Burayı toplamda beş won artı olarak, pardon sekiz yazıyoruz. beş won artı olarak otuz M'ye anlaştık. Şöyle beş won on M'sini veriyorum arkadaşın hemen.
Şu arkadaşa da döneceğim. Bir tane item varmış. Onunla ilgili konuşuyoruz. Sanırım P C'ye bakmıyor biraz. Heh, tamamdır. Son yirmi M'si kaldı. Onu da verdik mi? Kanala abone olup like atmayı unutmayın diyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ucuza verdi sayılır yani. bir won iki won karımız olacak buradan. En az tabii ki. Şöyle son yirmi M'si kalmıştı. Şuradan on M daha verdik mi? Son on M'si kalıyor. Bildiğiniz gibi. Bayağı bir piyasada item oldu. Yani piyasada diyorum. Bizde bayağı bir item oldu. Böyle son ticaretimizi atıyoruz. Bir kalp atalım. Tekrardan hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah bol fiyata satarız. Evet krallar, bir parça item vereceğiz bu piyasa alınırca. Yani simya deneyeceğiz. X'in üstü atacak. Bakalım sonuç ne olacak. Geçerse de geçmezse de bizim zararımız fazla olmayacak. Hadi bakayım bir denesin bakalım. Onu bekleyelim biraz. Böyle bir kumar oynayalım dedik. Bakalım geldi reisi cumhur çarıyla basıyor. İki yani şu görmüş olduğunuz karakterle ve yanmış. Yapacak bir şey yok, yandıysa da sağlık olsun. Geri alalım on x'imizi. bir seksen dokuzdan çektik bilginize. Geçmiş olsun diyelim kendisine bakalım. Şimdi fazla gecikmeden pazarımızı kuralım. Çok temimiz var. Hadi gidelim pazarı kuralım. Bir tane de Antika on X istedi. Antika on X'im de var. Onu da getirdi. Üste geçerse bir diğer üste atarız. Tekrardan bir kumar oynarız dedi. Tamam dedim. altmış bir M'den bir tane on X aldık. Görmüş olduğunuz gibi aldık yani. Şunu Reisi Cumhur'a veriyoruz. Ona bir geçsin. Tekrardan ona alsın yani. Denesin ne olacak biz de görelim. İnşallah geçer bu sefer. Böyle verdik Antika on X'ine. Bakalım inşallah geçirir bunu. Hayda, hiçbir şey geçmemiş krallar ya. Çok e, kötü oldu bu. Ne diyor? Bu lanet hesap laneti çıktı diyor. Aynen öyle. Neyse sağlık olsun tekrardan. Biz gidelim pazarımızı kuralım. Daha yeni simya denediğimiz kral bir tane simya getirdi. dört wondan bunu al dedi. Bunu dört buçuğa falan rahat satarsın dedi. Doğru diyor. dört yirmi beş, dört otuz rahat gider yani. Şunu da alalım. Bu da son item almamız olsun. Çünkü para bitti. Artı olarak da yığılı item var. Burayı ben bir günde anca satarım. Videoda fazla gecikmesin. Daha iyi olur yani. Yarın videomuzu atarız. Bugün ayın yirmi sekiz, yirmi dokuzunda atarız büyük ihtimal. Kabulümüze basalım. Kalp atalım. Hayırlı olsun. Pazar kurmaya geçebiliriz. İtem almayacağız almayacağız dedik. Mecbur almak zorunda kaldık. Videoya girdim. Videodayım yazayım şuna da. Videodayım. Almak zorunda kaldık. Uygun dedi fiyatı. Ben istediğim fiyata verdim. Ben dedim üç yüz elliden fazla veremem. Onu da yank olarak veririm. Zaten won kalmadı elimizde fazla. Şimdi depo kuracağız. yedi yüz M'de beş yüz M'de burada var. Gördüğünüz gibi. Yank olarak çoğunu kuracağımız için e, boşa gidecek. Yani won'a çevirmek zorunda kalacağız burayı. dokuz M gibi bir zarar olur. üç yüz elli M'ye anlaştığımız için. Ne demiş? Tamam diyelim. Kursun bakalım, bekleyelim. İtemlere de bakarız beraber aldıktan sonra. Şöyle yüz yirmiye bunu koymuş, aldım. Artı olarak iki yüz otuz, üç yüz elli mi diyor? üç yüz elli diyor. Tamamdır krallar. Şöyle bir itemleri size göstereyim. dört taş değişmelik bir yansıtmalı ölümcül var.
Full değişmelik. Buna Efsun da atabiliriz. kırk levele bol çuval kasacağım. Neden derseniz V S'lik çara zırh ya da silah ayarlayacağız. kırk tane falan kasmayı düşünüyorum. Bakalım biraz da V S'lik videoları için birkaç bir şey yapmak istiyorum. Oradan e, alacağımız Efsun'larla belki buna da bir iki tane atarız. Şuna da atabiliriz. Şimdi gidelim depomuzu kuralım. Siz şöyle fiyatlara hafiften bakarsınız. Şu an dört yüz seksen yedi mi paramız varmış daha yeni baktım sağ taraftan bir. Görmüş olduğunuz gibi itemler bu fiyatlarda krallar. İnşallah yan sınırı falan demez. Her şey bayağı bir karına koydum. Çok pahalı koyduğum itemler oldu. Simyalarımız da burada mevcut. Yaklaşık kaç wonluk simya var? altı, on, on dört, on altı, on yedi won'a yakında simyamız var. yirmi, yirmi bir won oluyor. Satış olsun. Ben burayı büyük ihtimal dediğim gibi bir günde anca satarım. Sattıktan sonra görüşürüz krallar. Bölümü de kapatırız inşallah. Tamam'a da tıkladık mı? Bu iş tamamdır. Yaklaşık olarak burada bu pazar yedi sekiz saat, bilemediğiniz on beş saat de olabilir yani. O civarda açık kalacak. Buradan gelip item alabilirsiniz. Her şey neredeyse uygun fiyat sayılır. Hadi bakalım bölümü kapatalım. Burası satıldıktan sonra. Bildiğiniz gibi ticareti kapatacaktık. Yani son pazarımızı kurmuştuk. Bir baktım ki balık etkinliği var. Katılalım dedim. bir iki saat uğraşırız. bir saat balık tuttum. Şöyle on beş yirmi dakikada oynadık. Yani bir saat tutmadım da bir saate yakın dört yüz yapboz parçası tuttum bıraktım yani. kırk beş elli dakika sürmüş olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Artı üç oltayla denedik çünkü. Görmüş olduğunuz sandıkları var. üç tanesi küçük, üç tanesi büyük. Geri kalanları da orta açım olmak üzere toplamda kaç sandık var bilmiyorum da bayağı var yani. Şimdi bilgimizi açtık. Buradan bize ne lazım? Kötü ruh lazım. Neden lazım? Çünkü V S'lik çar yapacağız. Bunun yan çarını açarım büyük ihtimal. Çünkü bunda şöyle şuradan bir bakalım. Buradaki on dört on altı tanesinin ya da on dört tanesinin kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bunların bir kısmı depoya konuluyor. O yüzden yan karaktere direkt aktarırım. Şu an tanesi yirmi ediyor yani, şaka değil. yirmi iki yüz seksen M para boşuna neden verelim? Artı olarak daha çıkacaklar olur. Demirci el kitabı zaten ticareti var. Ondan yana sıkıntı olmaz. Başlıyorum şöyle. İnşallah bol içerik atar bize diyelim. Delici idare eder. Lazım olabilir bize. Tabii ki kutsama kulesi de lazım. Bu ara azalmış krallar. Devam edelim. Şöyle bir efsun olur. Seyahat olmaz ya. Devam edelim. Dem fasulye olabilir. Şimdilik kutsama kulesi geldi. Delici isabet. Ve güzel bir şey gelmedi hala. Siyahat. Aha güzel. Demircinin el kitabı bir. Bir buçuk ona yakın gidiyor da bir on, bir won sayalım biz. Bir won buradan aldık. Devam edelim bakalım. Delici delici dedi. Kuşak da güzel. E, dört beş tane kuşak var bunda. Belki daha yüksekleri de vardır. Bilmiyorum, bakmadım. Ruhtaş artı bu. Şunu bir atayım. Şunu gıcık kaparım ben. Madalya güzel. Mükemmel. Dem fasulye. Kritik isabet. Hayda. Sandıklar azalıyor. Bir demirci daha alırsak. Efsun falan da atmadı. Niye atmadı bilmiyorum. Kahramanlık madalyası arasam çıkmaz vallahi. Şöyle bir devam edelim bakalım. Delici bastık. Bir kahramanlık da dedim ya. Arasan çıkmaz diye. Oh yak yak. Hadi bir demirci maymun yumurtası.
Delici. Allah vay fişek. Delici. Son dört açım kalmış. Elde var bir won sayılabilir yani. Efsun falan da atmadı. Ben Efsun bekliyordum biraz değiştiririz Zodiac falan diye. dört Efsun çıkarsa. Mükemmel çıktı. Tamam neyse bakalım. Bir tane demirci kitabı bir tanedir. Yan çarlarda da şöyle bir on iki on üç tane var. Belki on beş belki yirmi tam olarak bilmiyorum. Onları da kullanırız hep beraber. Belki satarız. V S'lik çara yardım olur. Bir buçuk ondan satsak otuz beş kırk on para eder belki. Daha fazla varsa tabii ki. Neyse bakalım. Laf fazla uzatmayayım. Şu anda yaklaşık olarak sekiz dokuz wonluk satış oldu. Sabah da sanırım elli wonu görür. Görmese de yaklaşması lazım. Artık ayın yirmi dokuzunda videomuz yayına girecektir. Kesinlikle girer yani. Satış olursa tabii ki. Öncelik satış. Neyse bakalım. Burayı da Demirci El kitabıyla kapatalım. Yarın sabah görüşürüz. Artık burada da videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle paramıza bakalım. otuz sekiz won artı olarak da yedi yüz otuz üç paramız var. Bölüm başında sanırım kırk iki won paramız vardı. Artı olarak da iki parça mı üç parça mı itemimiz olması lazım. Dur hatta ben bir bakıp geleyim, tam emin olalım ona. Anlık oraya bir bakıp geldim. Toplam kırk iki won seksen beş M o civar bir paramız varmış. dört beş parçada yaklaşık şu an sattığımız değerin dört beş won olarak değeri olarak yani kırk altı won'a yakın bir paramız varmış. Belki kırk yedi won o civar. Şu an kırk beş won otuz üç M otuz üç M paramız var. kırk altı bir won yani en kötülerini sayıyorum. kırk yedi won. Şu ikisi hatta şu şura kırk sekiz won şu görmüş olduğunuz satırla beraber. Şuraya yaklaşık olarak bir de on beş rüzgarlı satılmış mı? O satılmış. Burada bir won ise şöylesine. Yok buradaymış. Şurada bir won ise kırk dokuz won. iki won'a da yakın bu eder. elli bir won para olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi biraz karlı geçti bölüm. Biraz sıkıntılı geçen yerlerimiz de vardı. Şu binekler falan bu bölümde miydi? Tam hatırlamıyorum da. Sanırım bu bölümde değildi onlar. Neyse bakalım, şurada iki tane posta var. üç tane mi? üç, beş tane posta varmış. Kaç kişi attı bilmiyorum. beş tane posta görünüyor. Krala da birazdan dönerim ben. Posta kutusunun yanına geldik. beş tane hediye atmışlar. Art dokuzladık. Bu da bunun diyor. Oo, dolunaya bak. Art dört otuz dokuz ort. Bayağı iyi. Sağ olasın kral diyelim. Kimmiş? Geldim ki yirmi üç art dokuzladık. Bu da bunun diyor. Sanırım dört, üç dört tane dolunay vardı. Uygun fiyata kapatmış artısı düşük olanları. Onları full art dokuza denedi diye biliyorum. Oradan da kalanları bize atmış. dokuz tane kutusunda sanırım deneyelim diye atmış bunu. Diğer bölüm için de deneriz bunları krallar. Bir tane geçit bileti. Güzel kırk levele çallar kasacağız. Yardım dokunabilir. İki tane alev atmış kralın, biri alev B hediye diye. Kimmiş bu?
Caden C G. Okuyamadım ne neymiş ya, şöyle bir okumaya çalışıyorum. Bilgisayarda biraz sıkıntılı ekranı. Caden C diye bir kral atmış bize. Bir de titan dioksit atmış. Dostum videolarını hep izliyorum ama şu krallar demenden vazgeç diyor. Biraz azaltmaya çalışıyoruz tabii ki bu lafı. Dilimize çok dolandı. Yalan değil yani. Olabildiğince azaltmaya çalışıyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Attığın hediyeler de bayağı değerli şeyler sayılabilir. Geldim ki yirmi üç ve Canten C arkadaşımıza teşekkür diyorum attığı hediyeler için. Buranın hepsini kabul edelim. Şöyle tümünü kabul et diyelim. Hatta şurayı düzen, neyse düzenlemeden kabul et diyelim. Gelenler belli zaten. otuz yank para gelmiş. Buradan görüyorsunuz sanırım. iki üç tane otuz yank para gelmiş. Titan dioksit, alev B. Bunları ayıralım ki ticaretimize karışmasın. Şurayı hatta kapatmasak ayıramayız. Arka tarafa ayırdım hepsini. Görmüş olduğunuz gibi paramız şu an tekrardan hesaplayalım. kırk beş won otuz üç M paramız var. Artı olarak şöyle elli bir elli iki won'a yakın bir paramız çıkıyor. E, hafif topladık. iki bölüm bir zarar etmiştik. Bayağı on beş wonumuz falan gitmiş orada tahminimce yani. Şu an yavaş yavaş topladık. Piyasada düzeldiği için satış yapabiliyoruz. İnşallah diğer videoda da elli sekiz elli dokuz wonlar, hatta altmış won'u görebiliriz. Çünkü seksen won'u bitirmek istiyorum. Seri çok uzadı bildiğiniz gibi. Neyse bakalım, buraya kadar beni izlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.